Kolay gelsin.
Merhaba.
Defne.
Cem.
Otursana. Hoş geldin. Otur. Ne kadar değişmişsin.
Öyle mi?
Hı hı.
Zaman aşındırıyor tabii.
Tabii. Yok ben yaşlanmışsın anlamında söylemedim. Tabii canım yani.
Hı, nazikliğe gerek yok.
Şaş şaşırdım onca zamandan sonra görünce böyle bir anda.
Çok oldu tabii.
Bayağı oldu, bayağı.
Annem uyandı.
Ha, günaydın. Sen ondan geldin yani. Hı?
Ya annem uyandı.
Ne yapacağız şimdi Defne? Yani kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Yo ben...
On yıl geçmiş üstünden. On yıl. He? Nişanlıyım ben, nişanlı. Çok da mutluyum maşallah. Bak bu sefer beni düğün günümde terk etmeyecek bir sevgili buldum. Nasıl fikir ama? Allah'ın işine bak ya. Cem bile akıllanıyor ha. Değil mi?
Kadar değmesin inşallah.
İnanamıyorum sana yani. Gerçekten inan buraya gelmiş. Ben, ben neler çektim ben biliyor musun? Tam tam iki yıl tedavi gördüm. Senden uzak olmak için ta Amerika'ya gittim. Bir yıl pompacılık yaptım. Bir yıl Allah'ın Alaska'sında balık temizledim. Ellerim hala balık kokuyor. Şimdi gelmiş bana annem uyandı diyorsun.
Benim de ellerim çamaşır suyu kokuyor bak. On yıldır evden dışarı mı çıktım ben? Boşuna gitmişsin Amerikalara.
Annesi uyanmışmış. Allah Allah.
Senin tedavin yeterli olmamış bence, devam et.
Ediyorum zaten, ediyorum.
Ben de on yıldır eğlenmiyordum herhalde. Üç çocuk büyüttüm, koskoca ev tek başına ayakta ben tuttum.
Şimdi çocuklar büyüdüğüne, <laughs> anne de uyandığına göre bana evlenme teklif etmeye geldin herhalde değil mi? Ne büyük onur.
Kaldığımız yerden devam edemeyeceğimizi çok iyi biliyorum ben. Ama annem kaldığı yerden devam ediyor. Uyandığında düğünümüzde göbek atıyordu. Bizi evli sanıyor şimdi.
E ne güzel.
Biz ona gerçeği söyleyemiyoruz. Ben de bana yardım eder misin diyecektim.
Tabii canım, sen ne zaman istersen ben sana yardıma hazır ben hazırım.
Ama demiyorum.
Bir de deseydin. Utanmadan.
Zaten diyecektim dedim, dedim demedim dikkatini çektiyse. Ya ben on yıl öncesinde seni çok tatlı biri olarak hatırlıyordum. Neyse ben çok memnun oldum kendime. Hayatta başarılar diliyorum sana. Kolay gelsin. Çok mutlu olmanı isterim. Cem. Ah, yavaş ya. Sen de fotoğraflarında daha güzelmişsin.
Aşkım kim bu?
Kim? Hiç kimse. Otursana hayatım.
Hilkat garibesi. Üf.
E bana almadın, kendin takıyorsun.
<laughs> Aman canım, senin benim var mı? Yarın da sen takarsın.
Canım Lale'cim, bundan sonra gezeceğiz, tozacağız. Dünya varmış ya. <laughs> Ne oldu ayol?
Şey, polis gördüm de biraz heyecanlandım.
Sana ne? Kız, haydut musun sen?
Doğru ya. <laughs> Alışkanlık işte.
Bekletmedik inşallah.
Abla gel sen bu tarafa gel.
Ay niye çekiştiriyorsun ayol?
Aa, ne oluyor aşkım ya?
Şurada şort bakacaktım ben.
Benim orada çok iyi bir sorunum var.
Elim terledi aşkım. İlacımı almamışım da sabah.
Gerçekten gel bu tarafa sen gel. Abla.
Ben arabadan telefonu alacağım. Onu unutmuşum da.
Cem değil mi o?
Sen git. Ben hemen geliyorum aşkım, tamam mı?
Yok canım, ne alakası var? Niye Cem'i? Hadi gel gidelim biz hadi.
Aa, vallahi Cem. Cem.
Ee,
Canım. Oh. Ayol insan bir telefon etmez mi? Anneciğim hoş geldin aramıza demez mi?
der der demez mi? Ama ben e,
E, tamam üstüne varmıyorum. Nasıl öyle bir kuru telefon etmeyeyim demişsindir sen. Ha? Akşam nasıl olsa hasret gidereceğiz yemekte değil mi?
akşam yemekte hasret gidereceğiz tabii. Niye gidermeyelim?
Ayol bu benim oğlum gibi ya. Hasret gidereceğiz yemekte değil mi?
Akşam yemekte hasret gidereceğiz tabii. Niye gidermeyelim?
Ayol bu benim oğlum gibiydi. Oo canım çok özlemişim seni. Cemcim canım.
Bak.